Afrodit, Yunan mitolojisinde aşk tanrıçası olarak bilinir. Antik Yunanlar beden ve ruh aşkını ayırarak iki Afrodit tanrıçasına inanırdı. Biri beden aşkını, diğeri ruh aşkını temsil ederdi. Roma mitolojisinde ise Venüs, Etrüsk mitolojisinde ise Turan olarak anılır. Afrodit'in doğumu üzerine iki farklı efsane vardır. Birincisi Homeros'a aittir. Bu efsaneye göre Afrodit, Zeus ile Okeanos'un kızı Dione'den doğmuştur. İkincisi ise Hesiodos'tan gelir. Bu efsane Afrodit'in deniz köpüğünden ortaya çıktığını söyler. Kronos, babası Uranos'un cinsel organını kesip denize atar. Kesilen organ, denizde köpüklerinden Afrodit doğar. Afrodit birçok güzellikle anılır. En çok bilinenleri işveli, cilveli ve gönül alıcıdır. Afrodit'in güzelliği ve sevgisi onu özel kılar. Genellikle oğlu Eros ile tasvir edilir. Ancak Eros, Hesiodos'a göre onun biyolojik çocuğu değildir. Afrodit'in alayında ayrıca Kharitler, Horalar ve Hymenaios bulunur. Afrodit birçok ilişki yaşamasına rağmen Hephaistos ile evlenmiştir. Ancak bu evlilik diğer tanrı Ares ile olan yasak aşkıyla sarsılır. Bu ilişkiden üç çocuk doğar. Phobos, Deimos ve Harmonia. Afrodit'in bir başka önemli sevgilisi ise Hermes'tir. Bu birliktelikten Hermaphroditus doğmuştur. Ayrıca Afrodit'in Adonis ve Anchises ile de ilişkileri vardır. Frigya prensesi kılığına girerek Anchises'le ilişki kurar. Bu ilişkiden Eneas adında bir çocuk doğar. Eneas, en tanınmış mitolojik kahramanlardan biridir. Diğer tanrılarla olan ilişkilerinden Eros da oldukça dikkat çeker. Afrodit, aşk ve güzellik tanrıçası olarak tanınır. Doğası gereği çekici olmak için çeşitli güçlere sahiptir. Çıplak tasvirleri ve büyülü özelliği, onun cinselliği ve güzelliği simgelemesine yardımcı olur. Örneğin bu özelliği Hera'nın Zeus'u baştan çıkarma planında kullanılır. Özetle, Afrodit aşk, güzellik ve cinselliğin tanrıçasıdır. Onun hikayeleri, insanoğlunun aşk arayışını ve ilişkilerdeki karmaşıklığı yansıtır. Afrodit'in yaşamı, aşkın farklı boyutlarını ve tanrıların dünyasındaki dinamikleri çok net bir şekilde gösterir.